Cumhuriyet Gazetesi'nden Ömer Duran'ın kaleme aldığı yirmi altı Mart iki bin yirmi tarihli Alkol üretimini bırakmışlar başlıklı yazısını seslendiriyorum. A K P iktidarının Türkiye Şeker A Ş'ye bağlı on dört şeker fabrikasını özelleştirmesiyle birlikte kolonya üretiminde kullanılan etil alkolün üretilmesini sağlayan şeker pancarı ve mısır yurt dışından ithal edilmeye başlandı. Türkiye'de faaliyet gösteren otuz üç şeker fabrikası olmasına karşın sadece iki şeker fabrikasında etil alkol üretildiği ortaya çıktı. Kırşehir Organize Sanayi Bölgesi'nde yüzde yetmiş alkol bazlı hijyenik el temizleyicisi üreten ve etil alkol tedarikinde sıkıntı yaşadıklarını belirten Okan Bozdağ, alkol kara borsaya düşmüş durumda. yirmi beş gün önce bir dolara aldığımız etil alkolü iki buçuk dolardan, izopropil alkolü ise dört buçuk dolardan tedarik ediyoruz. Şeker pancarından üretilen etanolün fiyatı iki buçuk dolara çıktığı için mısırdan üretileni tercih ediyoruz dedi. Etil alkolün ham maddesinin şeker pancarı ve mısır olduğunu belirten Bozdağ, etil alkolün iç pazardan karşılanması ve dışa bağımlı üretimin azalması için şeker pancarı fabrikalarının üretime geçmesi gerektiğini belirtti. Bozdağ, ne yazık ki Türkiye'de alkol üretimi durduruldu ve dışarıdan alkol ithal edilmeye başlandı. İlerleyen günlerde koronavirüs nedeniyle alkole olan talepten dolayı etil alkol fiyatları da dolar bazlı artış gösterecek ve kolonya fiyatları daha da artacak ifadelerini kullandı. Resmi gazetede yayımlanan karara göre gümrük vergisinde indirim uygulanacak ürünler listesine dökme etil alkol de eklendi. Böylece kolonya ve dezenfektan üretiminde kullanılmak üzere ithal edilen dökme etil alkoldeki yüzde on gümrük vergisi kaldırıldı.